Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Nasılsınız bakalım? İnşallah çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim, çok şükür. Şimdi arkadaşlar size sürekli video yapamıyorum. Çünkü bakımlarım çok yoğun bir şekilde olduğu için o yüzden de çok uzun size bakımlar yapamadım ve videolarda paylaşamadım. Ama elimden geldiği kadar hafta arası size video yapmaya da çalışacağım ve atacağım. Ee, ilk videom zaten Koç burçlarına gelmişti. Şimdi ben e, genel yorumlayacağım bunu. E, burçla alakalı değil, sadece tüm genel yorumlayacağım bunu. Bakalım e, genel anlamda neler çıkacak sizlere de söyleyeceğiz. Özellikle ilişkisinde sorun yaşayanlar için niyet edeceğim. iki Ağustos on Ağustos'a kadar bakalım ilişkisinde sorun yaşayanlar için bu niyeti tutuyorum ve herkes kendine uyanı alsın. Eğer benden özel bakım istiyorsanız e, WhatsApp iletişim numaram zaten orada yazıyor. E, açıklama kısmının altında kahve falı, yüz analizisi, tarot, genel açılım, katina vesaire tüm bakımlar içinde mevcuttur. Genel bakımlarım ücretlidir. Beni yurt dışından, yurt içinden nereden e, bakarsanız oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi sizleri bekletmeden ilişkisinde sorun yaşayanlar için tarot açılımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar birazcık beklettim çünkü benim niyetim birazcık uzun sürüyor. Tüm ilişkisinde sorun yaşayanlar için dedik, bakalım burada neler olacak. Ee, erkek veya kadın, beni izleyen kişi erkek veya kadın fark etmiyor. Hem erkek için niyet ettim hem de kadın için niyetimi de ettim. Bakalım burada neler olacakmış önümüzdeki günlerde iki Ağustos on Ağustos'a kadar bakalım sizleri neler bekliyor.
Şimdi öncelikle e, erkek için diyeceğim. Erkek tarafı gerçekten kendisine büyük bir sıkıntı yapmakta olduğunu görüyorum. Gerçekten çok üzülüyor. Dörtlü vadelerden beri ayrı olanlar ve iletişimi olmayanlar için diyorum. Aramak istiyorsun, korkularım var. Arasam mı, aramasam mı? Arasam acaba benimle tekrardan birlikte olmak isteyecek mi? Beni gerçekten sevecek mi? Tekrardan bana bir şans verecek mi? Ben hata yaptım ve bu hatanın farkındayım diyor. Ama birazcık sanki üzgün çok görüyorum ama şunu da belirtmek istiyorum ki barışma var. İlişkisinde sorun yaşayanlar, erkek veya kadın, barışıyorsunuz. İletişimi olmayanlar iletişime geçiyorsunuz. Üçlü vadelerde, yani burada üç güne kadar siz ya da bir haftaya kadar en geç iletişime geçeceksiniz. Yani burada ne diyor? on Ağustos'a kadar iletişime geçeceğinizi de görüyorum. Hiç merak etmeyin. Burada sadece gerçekten de aklını karıştıranlar, özellikle bayanlar için diyorum. Bayanlar, aklınızdaki erkek arkadaşınız, nişanlınız, iletişim mi yok? Gerçekten aramak istiyorsunuz ama korkularınız mı var? Siz hiç aramayın. Hiçbir adım atmayın çünkü zaten kendiliğinden o adımı atacaktır. Sadece birazcık sabredin. Çünkü sonsuz bir mutluluk veriliyor. Ama sizin erkek tarafından çok böyle kıskanan insanlar var. Yani bayanlar için diyorum. Sizin sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi kızlar. Onun yanında size hep engel koymak isteyenler insanlar var. O yüzden de hep zorluklar içerisinde gidiyorsunuz. Gerçekten çok mücadele ediyorsunuz. Karşıdaki kişi de çok mücadele ediyor. Ama siz sanki verdiğiniz emeklerin karşılığını maalesef alamıyorsunuz. Neden? Çünkü de burada hep bir zoraki içerisinde olduğunu görüyorum ve sürekli burada size engel olmak isteyen insanların varlığı var. İletişime geçeceksiniz fakat birazcık bekleyeceksiniz ve sabredin diyeceğim size. Acele ediyorsunuz ama acele kararlar vermeyin. Çünkü burada bir de sanki e, birazcık da ilişkisinde o sorun yaşayanlar için diyoruz ya, burada sanki görüyorum sevdiğiniz kişi tarafından bazı arkadaşlarımız da var. Yani şimdi burada bazı arkadaşlarımızın arasında sevdiği kişiyle engellerin olduğunu görüyorum. Erkek tarafından engeller var. İki kişi engel koyuyor. Bazı arkadaşlarımız ise, ayrılan arkadaşlarımız ise burada sanki görüyorum aldatılma gibi mevzular olmuş. Burada aldatılmalar da çok olduğunu da söyleyebilirim.
Çünkü sevdiğin kişi seni yarı yolda bırakmış. Sen çok emek vermişsin onun için ama gerçekten de hiçbir karşılığını alamamışsın. Hep seni böyle saf olarak görmüş. Gerçekten o beni terk etmeyecek, gerçekten o beni bırakmayacak gibi gibi hep düşüncelere çok sahip olmuş. Ama hiç merak etmeyin. O kişi kendiliğinden gelecek, ya üçlü ya da dörtlü vadelerde kendi kararınla size doğru geliyor. Ve tamamen her şeyi sıfırdan başlayacaksınız. Sadece birazcık beklemede kalmanızı da önereceğim size. Çünkü burada bir aldatılma durumlarının olduğunu görüyorum. Üçüncü kişiler araya girmiş ve sanmış ki karşı taraf gerçekten bu üçüncü kişilerle çok mutlu olacak. Gerçekten onu hayatında çok böyle mutluluklar saçacak ama maalesef hiçbir şey olmamış. Şu anda gerçekten sana ihtiyaç duyduğunu görüyorum. Ve engelli olan ilişkilerde engelin mi var? Engeller ortadan kalkacak fakat birazcık mücadeleyle birlikte de olacak diyebilirim. Peki şimdi bir de eril dişillerden de bir seçelim bakalım. Aklınızdaki kişi hakkınızda şu anki düşünceleri neymiş? Onu da size bir jestimiz olsun bakalım. Arkadaşlar videomu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen ve abone olun. Siz abone oldukça, videolarımı beğendikçe ben de o kadar daha çok videolarda sizler için paylaşacağım. Bakalım burada aklındaki kişi ne diyor? Ben seninle olmak için herkesle savaşabilirim diyor. Herkesle savaşabilirim. Ben seninle bembeyaz bir sayfa düşünüyorum aslında. Seni gerçekten çok özlüyorum. İnan aklımdan hiç çıkmıyorsun. Ama bu aralar çok işim var. Kendimi bile ayıracak vaktim yok. İnan bana senle birlikteyken her şey yolunda, umutluyum ve mutluyum. Umudum var. Seninle ilgili.